Hoş geldiniz.
Paşam, paşam. Hünkârımız emir verdi. Telgrafla suikastin başarısız olduğunu, artık yüz yüze görüşmek istediğinizi söyleyecek misiniz?
Ben kendi halinde vazifesinin başında bir adamdım. Şu içine düştüğüm işe bakın İsmail Hakkı Bey.
Felek bu paşam. Kimimizi cephede nöbet tutturarak devlete hizmet ettirir, kimimizi siyaset oyununun içinde, kimimizi de telgraf, posta taşıtarak hizmet ettirir. Sizin vazifeniz ise bu akıl oyunu içerisinde köşe tutmak.
Öyle. Öyle ama korkuyorum.
Niçin paşam?
Nefsimden korkuyorum İsmail Hakkı Bey. Nefsimden.
Aldanma vakti geldiğinde anlatacağım hikaye aklınıza gelsin İsmail Paşa. Halife Harun Reşid'in yanında Behlül Dana adında bir zat varmış. Evliyadandır bu zat. Lakin kimileri bunun veli olduğunu anlamazlar, meczup derlermiş. Kalbiyle görenlerse evliyadan olduğunu bilirlermiş. Behlül Dana Hazretleri bir gün Halife Harun Reşid'in tahtına oturmuş. Hikmet çıkacak ya ortaya. Tahtına oturduğu zat da Halife Harun Reşid, büyük halife. Muhafızlar vaziyeti görmüşler. Behlül Dana'yı biraz hırpalamışlar. Tahttan alaşağı etmişler. Sarayda bir gürültü kopmuş. Behlül Dana Hazretleri bir köşecikte ağlamakta. Halife Harun Reşit gelmiş. Ne bu vaziyet diye sormuş. Niçin hırpaladınız adamcağız? Askerler, bu edepsiz sizin tahtınıza oturdu. Böyle bir terbiyesizliğe de müsaade etmedik demişler. Harun Reşit gönlünü almak için bir köşede ağlayan Behlül Dana'nın yanına gitmiş. Elini omuzuna koymuş ve ağlama demiş. Hata etmişler. Behlül Dana Hazretleri halifeye bakmış ve demiş ki, ne beni dövdüklerine ağlıyorum, ne de tahttan alaşağı ettiklerine. Niçin ağlıyorsun diye sual etmiş. Behlül Dana, senin için ağlıyorum ya halife demiş. Halife Harun Reşit şaşırmış. Niye benim için ağlıyorsun diye buyurunca, sizin için ağlıyorum ya halife. Ben bir kere oturdum, bu kadar dayak yedim. Siz yirmi yıldır oturuyorsunuz. Yiyeceğiniz dayağı düşündüm ve onun için ağlıyorum demiş.
Halife Harun Reşit bu mevzudaki hikmeti anlamış ve sormuş Behlül'e. Ağlamamak için ne yapmam lazım demiş. Behlül Dana cevap vermiş. Adaletle hükmet. Ağlayanın gözyaşını sil. Kılıcını düşmana, kamçını zalime vur. Hazineni milletinin refahı için harca. İşte o vakit sen önde, halkın arkada cennete gidersiniz demiş.
İnşallah bu hikayeyi hatırlayacak bir vaziyetin içinde olmam.
İnşallah paşam.
Zülüflü İsmail Paşa görüşmek istiyor. Henüz hiçbir şey bitmedi İsmail Paşa. Tertip devam ediyor.
Hamlen Abdülhamid'e suikast tertiplemekti. Başarısız oldun. Şimdi hala suikast yeni başladı diyorsun. Abdülhamid artık dışarı çıkmaz. Nasıl yapacaksın?
Abdülhamid çok merhametlidir Sabahattin Efendi. Canını hiçe sayıp kendini kurşunların önüne atan birini hastanede mutlaka ziyaret etmek isteyecektir.
Tertip, tertip bitmedi diyor.
Suikast başarısız oldu.
O vakit, o vakit başka bir tertip var. İsmail Hakkı Bey, hünkârımızı hemen bilgilendirmeliyiz.
Hemen paşam.